Son bir aydır evimizde tatlı bir kedimiz var. İsmi Balon. Fakat dostlar ilk defa kedi beslediğim için sizlerle şunu paylaşmak istedim. Ben kedilerin bu şekilde mırladıklarını ve o mırlamanın mutluluk olduğunu bilmiyordum arkadaşlar. Bu kedi yanımıza geliyor. Uyuyacağımız zamanlarda mır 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 yapıyor. Ya dedim bu neden böyle sesler çıkarıyor? Meğerse neymiş?
Çünkü o çok mutlu.
Değil mi? Ama çok tatlı bir sesmiş ya bu.
O seni ölüyor.
Beni ne yapıyor? <laughs> Ağzıma sokacak kuyruğunu. Ya yemin ediyorum bana daha önce deselerdi ki bu mırmır sesi seni bu kadar kendine hayran bırakacak. Yani uyurken şu mırmır sesini dinlemek isteyeceksin deselerdi inanmazdım. Gerçekten de arkadaşlar o kadar tatlı bir ses ya.
Ana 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 Julian ana böyle yapsa o da çok mutlu ama çok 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 mutlu.
Heh. Çok mutlu bizim kedimiz yahu.
Hayır, onu glu glu daha mutlu.
Ha, daha çok yaparsa daha mı mutlu anlamına geliyor?
Evet ama böyle yapsa sadece biraz.
Anladım ama bizim kedimiz çok mutlu değil mi? Ay biz onu çok sevdik yahu.
Ben de çok mutlu.
Ay sen de peki sen mırlıyor musun çok mutlu olduğu zaman? Sen mırlamıyorsun.
Hayır.
Ay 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 ağzımıza girecek bu kedi. Kaçtı. Dostlar kediyi çok seviyorum. Biliyorsunuz son zamanlarda da sokak hayvanlarını beslemeyin vesaire dediler ama arkadaşlar bu hayvanlar dışarıda bir şekilde beslenmek zorunda.
O yemek yiyor.
Onlara gereken ilgiyi bizlerin göstermesi gerekiyor. Ben zaten kedileri köpekleri küçük yaşımdan beri severim. Beslediğim zamanlar da oldu. Kenarda köşede temiz bir yerde bu hayvancıkları eğer besleyebiliyorsak ne mutlu bize. Umarım onlar da yaşadıkları yer sokak bile olsa mutlu olabilirler değil mi kızım?
Evet ama şimdi yemek yiyor.
Evet şimdi bizimki yemek yiyor. Videomu paylaşmayı, beni takip etmeyi unutmayın.